Ayaklarda üşüme neden olur? Yaz kış birinin ayağı, kadın ya da erkek fark etmez. Üşüyorsa bunun altında babadan yeteri kadar sevgi alamamış olabilir. Bu sevgiyi hissetmemiş olabilir. Tabii ki bunun altında bir travma varsa, işte ayrılıkta, ölümde gibi bunlara da bakılması gerekir. Ayaklar anneyle ilgilidir ama bu sıcaklık, soğukluk gibi durumlar kanla ilgili olduğu için babayla ilgilidir. Kişi kendini durdurmuş olabilir. Yani iş yerinde ilerlemesiyle ilgili herhangi bir sıkıntısı yoktur. Fakat kendisini durdurmuştur. İşte böyle bir durumda kişinin kendi içine dönüp biraz sakin kalıp içine dönmesi gerekiyor olabilir. Ayaklar anneyle ilgili demiştik. İlerlemeyle ilgili bir problemi de olabilir. Ona da bakmak gerekir. Kişi ilerlemek istiyordur. Fakat ilerlemesini engelleyen durumlar da vardır. Bu kısmına da bakmak gerekir. Nasıl ki hastalıklarda kabul en büyük şifaysa, yaşanan her ne olursa olsun, işte bu sevgisizliğin altında yatan olumsuz gibi görülen durum her neyse, bunun da altındaki mesaja bakmak gerekir. Kadın, erkek fark etmez. Dönüp kendisine evet benim de sevilmeye, sevgiye ihtiyacım var dediğinde, bunu fark ettiğinde ve bunu kabul edip kendisine itiraf ettiği noktada zaten bu bilince geldiğinde, bu farkındalıkta olduğunda kişi otomatikman hem şifalanacaktır hem de ciddi anlamda bir level atlayacaktır. Fakat birçoğumuz ben kendi kendime yeterim, benim hiç kimseye ihtiyacım yok modunda yaşarız. Bu da beraberinde benim sevgiye de ihtiyacım yok duygusunu tetikler. Ve böyle bir durumda da kişi kendini sevgiye açamaz, sevilmediğini hisseder, hayatta kendisine verilen hiçbir şeyi hayatı da kabul edemez böyle bir durumda. İşte burada etrafındaki kişilerden kendisini sevmesi gerektiği, ne kadar sevmesi gerektiğini istiyorsa, nasıl sevilmesi gerektiğini istiyorsa o sevgiyle hayatına devam ettirir, onlardan beslenir. Dolayısıyla bu o kişiye ne yapar? Bir kere kişi büyüyemez, emek harcamaz, bir çaba içerisine girmez ve bunun sonucunda da kişi olgunlaşamaz. Kişi öncelikle bu bir erkek dahi olsa ki çoğunlukla Türk toplumunda erkekler ben güçlüyüm, her şeyin üstesinden gelmem gerekir zannıyla ve o sanla zanla büyütüldükleri için kendilerinin Sevgiye ihtiyacı olduklarını, yani benim de sevilmeye ihtiyacım var, ben de sevilmek istiyorum duygusunu kendisine itiraf edemez birçok erkek. Bunu itiraf ettiği noktada, bunu kabul ettiği noktada işte kişi kendi içine döndüğünde evet ben kendimi seviyorum. Çünkü bu kısmı çok önemli arkadaşlar. Bizler genelde hep sevgiyi karşı taraftan bekleriz. İşte demin de dediğim gibi bizim istediğimiz gibi bizi seviyorsa zaten kişi anlatmıştım. Öyle bir beklenti içerisine girer ve o kişiyi büyütmez. Fakat bazen de tam tersi sevgi dilenciliği kısmına geçer. O sevgiyi kabul etmek için, o sevgiyi alabilmek için kişi her türlü şekilde kendinden ödün verebilir. Bu da o kişiyi çok fazla yıpratır. Oysa ki kişi hayatına bu insanları boşuna çekmiyordur. Kendisine, kendi içine dönüp baktığında kendisinin dışarıdaki hiç kimseye ihtiyacı, çünkü o zıtlıkları hayatına çekmek zorunda ki kişi kendi içine dönsün ve kendisindeki o muhteşem potansiyelin farkına varsın. Kişi kendini sevdiğinde, kişi kendinin kendi kendine yetebildiğinin farkına vardığında, kendini sevmeyen bir kişiyi hiç kimse sevmez. Ama kendini seven, saran, ısıtan, o ayak üşümesi de ondan kaynaklı, kendini saran, ısıtan, sımsıkı kucaklayan birisinde hem bu fiziksel olarak bu sıkıntılar da sona erecektir. Hem de o sevgiyle kendini sarıp sarmaladığında dışarıdaki o demin saydığım örneklerde olduğu gibi o sevgi dilenciliği için de çünkü sevilmek için bazen istemediğimiz ortamlarda bulunmak durumunda kalabiliyor insan. Hayır diyeceğin yerde, içsel anlamda hayır demesi gerektiği yerlerde işte yalnız kalırım endişesi, korkusu yüzünden bazı yerlere gitmek istemese bile, ruhu oraya gitmek istemese bile kişi o sevilme korkusu, kabul görme korkusu ya da sevilmeme zıttı ile o ortamlarda bulunmak zorunda hissedebiliyor kendini. Bunların farkına vardığında, kendi içine döndüğünde kendisinin ne kadar yeterli olduğunu, kendisini sevip sarmalayıp o potansiyelin, o sevginin kendisine verdiğinde, çünkü o sevgiyi kişi kendine vermeye başladığında kendiyle baş başa kalıp kendisiyle ne kadar güzel vakit geçirebildiğini, bir dışarıdan bir başka insana ihtiyacı olmadığını, o zamanı kendisiyle, bir de şöyle bir şey var, bu da aklıma gelmişken paylaşayım. Birçok kişi kendisiyle yüzleşmemek için kurstan kursa gider. Kendini oradan oraya atar. Birçok etkinliklere sokar kendini. Gerek fiziksel olarak gerek şu an online üzerinden de birçok eğitim ya da görüşmeler yapılabiliyor. Belki de Sadece o zamanı geçirip yalnız kalmamak adına, çünkü baş başa kendisiyle o dışarıda vakit geçirdiğinde o kadar yoğunum, o kadar yorgunum ki imajını verir kendisine içsel olarak. Çünkü orada kendisine karşı farkında da değildir. Fark ettiği noktada kişi kendisiyle baş başa kaldığında kendisiyle yüzleşecektir. Oysa kendini dışarıda oyaladığında, vakit geçirdiğinde diğer insanlarda tabii ki buna da ihtiyaç vardır ama denge çok önemlidir. Aşırıya kaçılmışsa fiziksel anlamda işte bu gezmede olabilir, eğitimde olabilir, kursta olabilir, ne olursa olsun hayatında kişinin biraz fazla kaçmışsa, o denge biraz aşırıya gitmişse orada büyük bir ihtimalle kişi kendisiyle yüzleşmek istemediği için sürekli dışarıya kaçıyordur. Oysa ki kendi içine döndüğünde bütün her şeyin kendi içinde olduğunun farkına vardığında, çünkü en güzel şey insanın kendi içine dönmesidir. O sevgiyi, o zamanı kendine verdiğinde, kendinin farkına vardığında dışarıda bunların hiçbirine ihtiyaç kalmayacaktır. Gerçek doğal sevgiyi kendisine vermiş olacaktır. Diğerleri yapay suni sevgilerdir. Sadece zamanını geçirdiği, vakit öldürdüğü durumlar olacaktır. O yüzden bunu fark etmek çok çok önemlidir. O sevgisizliğin altında ya da o sevgi dilenciliğinin altında yatan, bu yaşanan, olumsuz gibi gözüken her şeyin altında benim bu duyguya niye ihtiyacım var? Ben neden bu duyguyu yaşıyorum? Bunun arkasındaki hikmet nedir deyip kendisine bu soruyu sorduğunda zaten beraberinde bunların cevapları kendisine gelecektir. O farkındalıkla da kişi bunun fark ettiği noktada da zaten şifalanacaktır. Eşler arasında, çünkü eşler en büyük aynalardır bu anlamda. Olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Kadın ya da erkek, iki taraf için de geçerli bu. Sıkıntı yaşadığınız her ne durum varsa ya da güzel olarak gördüğünüz her ne varsa eşiniz size muhakkak bunu aynalıyordur. Bu kısmına da dönüp bir bakın. Eş çünkü en büyük boy aynasıdır. Boşuna o eşi seçmeyiz. Boşuna da o sıkıntıları yaşamayız. Evet, beni dinlediğin için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgilerimle.